Sizlerle yeni göster, yeni aldığım oyuncakları göstereceğim. Bu böyle böyle bir tank sizlere e, açarken göstereyim. Buna geliyorsunuz. Buradan hoppa. Bak.
Ömer Ege'nin oyuncağı.
Tank düştü.
Göster.
Tanka bakın.
Evet, bir doktor seti. Ömer Ege doktor olacak.
Anne çok güzel bu tank.
Evet, Caner Efe'nin tankı.
Bak.
Wow. Evet, o da çok güzelmiş. Bir de Lego setimiz var.
Evet. Dur.
Bunlarla güzel bir oyun oynayacağız birlikte.
Baba. Dur Lego setini. Evet arkadaşlar aldık. Hop. Wow.
Oo, tam yüz parça.
Hadi ben buradan.
Ve oyuncağın markası da Efe marka.
Efe vardı.
Evet, Efe. Tam doksan dört parçaymış bununla ev, araba, tren, kule.
Anne ben.
Bakalım CanerEfe bize ne yapacak bunlardan, çok merak ediyorum.
Kule.
Kule mi yapacaksın Ömer Ege?
Golü.
Kule? O ne?
Goril. Gol gol.
Hmm.
Goril goril yani. Ha bunu.
CanerEfe bize ev mi yapacaksın?
Ana bu nasıl takılıyor?
O cam.
Nasıl takılıyor?
İşte önce ev yapacaksın, önüne de camı takacaksın.
Ha, arka yapacağım. Ha bu da evin çatısı.
Evet, bak burada resmi var bak. Bak burada. Çatısı var. Evet. Önce ev mi yapmaya karar verdin?
Böyle mi? Evet.
Hadi bakalım.
Aa.
İstersen resmine bakarak yapabilirsin.
Bak. Önce
Sen bir kontrol et. Evet, Ömer Ege bize kule yapıyor.
bu.
Telefon mu geldi sana? Hmm, kim aradı? Arayan kim?
Ama ben evi yapamıyorum.
Dayı mı aradı?
Yardım eder.
Hmm.
Ama ben evi yapamadım ya.
Resme bak.
Aa.
Bak burada araba da var.
Ama bak böyle gidiyor.
Tamam.
Ama ben bunu yapamadım.
Evet, Ömer Ege abisini muayene etmeye başladı. Öhö öhö de bakalım CanerEfe. Doktor bey nasıl? Aha, iğne yapıyor doktor. <laughs> İğne mi yaptın? Bak krem sür bile yarasına abinin. Abinin kolundaki yaraya sür. Heh, bacağın dizinde de var, evet. Krem de sürdü. Bir de ilaç ver abiye. Hı. Şurup iç. Hmm.
Baba.
Başka. Bak çantanın içinde bak bakalım neler var. Hı. Hı. Bir de ilaç ver bakalım bir de abiye.
Oo.
<laughs> Hı.
Bu.
İğne nerede? İğne, bir iğne daha yapsana abiye.
Ne?
İğne diş.
Bu.
O, o makas. <laughs> Bu doktor çok değişik çalışıyor CanerEfe. Oo, CanerEfe bayağı katlı bir ev olmuş bu.
Evde tank.
Bayağı kat yapmışsın. Tank. Wow. Ben ev sandım, bina sandım. Tank. Wow. Çok yaratıcısın.
Sonra bir de üstüne bunu. Çok güzel.
Hı, su da içti abi. Şurup içti, su içti. İğne oldu.
Ne o?
Ah bir iğne daha. İyileştirecek seni. İyileştirecek, korkma. Korkma, iyileşeceksin. Evet, ÖmerEge doktor seni iyileştirecek. Hı, bir de krem. Hı, hiçbir şeyin kalmayacak.
Gıdıklandım. Bak. İki.
Ah, tamam, tak bir daha. <laughs> Kulaklarına takacaksın.
Anne.
Evet abisi, yat bakalım, seni doktor muayene edecek şimdi ÖmerEge doktor.
Ne yapalım? Hmm.
Hmm. Hmm. Bak krem sürdü dizindeki yaralara.
Hemen
Hı. Bir de şurup sana. Hmm. Oh. Bir de bacağından bir iğne yap doktor bey. Biraz öhö öhö diyor. Hı. Cis. Hı. Ay, bu doktor çok iyi doktor ya. Teşekkür ederiz doktor bey.
Anne kalbime bak.
Hı, kalbini dinle bakalım doktor bey. Kalbi nasıl atıyor?
Kalbime yine kalbime.
<laughs> Göbeğine iğne. İğneci doktor bu doktor.
Anne dur, yaptım kuleye bir tane e, tankla ateş edeyim.
Evet, ÖmerEge de iğne yapmaya devam ediyor. ÖmerEge doktor.
İğneci.
Doktor bey, hastamız iyileşecek mi?
A- anne dur, tankla ateş edeceğim.
Doktor bey. Hmm.
Doktor bey, hastamız iyileşecek mi? Lütfen bize cevap verin. Hastamız iyi olacak mı? Hasta mı? Çok mu hasta? Aa, peki sen bir daha iğne yap, iyileşsin, tamam mı? Hı. Tamam. Öhö öhö de bakalım CanerEfe. Doktor bey, hastamız iyi mi? İyi oldu mu? Ay teşekkür ederiz. Çok güzel tedavi ettin hastamızı. Hı, bir şurup daha. Hı, afiyet olsun, şifa olsun.
Ama yüz kere yüz kere e, iğne yaptım.
<laughs> Evet ama hemen iyileştim bak iki dakikada. İşte bu kadar. Bravo. Aferin size. Hoşça kalın.
Bye bye. Bye bye. Kanala abone olmayı, alttan bildirimleri ve beğeni tıklamayı unutmayın. Bye bye.
Bay bay.